Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için en güzel tencere yemeklerinden olan patatesli karnabahar yemeğinin tarifini hazırladım. Karnabaharı bir kere de benim yöntemimle denemenizi istiyorum. Umarım deneyip memnun kalırsınız. Çok fazla vakit kaybetmeden hemen tarifime başlıyorum. Yemeğimize öncelikle karnabaharı parçalamakla başlıyoruz. Yarım kilo karnabaharı güzelce yıkadıktan sonra tomurcuklarına zarar vermeden sap kısımlarını kesip minik parçalara ayırıyoruz. Minik parçalara ayırıp tencereye aldığımız karnabaharın üzerini basana kadar su ekliyoruz. Ben daha hızlı olmasını istediğim için kaynar su ekledim ama soğuk su da ekleyebilirsiniz. Son olarak üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ve kokusunu önlemek için bir yemek kaşığı süt ekliyoruz. Karnabaharı çok fazla haşlamamamız gerekiyor. Çok çabuk yumuşayan bir sebze olduğu için kaynamaya başladıktan 4 dakika sonra altını kapatabiliriz. Geniş bir tencereye 2 tane yemeklik doğranmış soğan ve 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıp soğanlar yumuşayana kadar 1-2 dakika kavuruyoruz. Soğanlar hafif yumuşayınca üzerine 500 gram kıyma ekliyoruz. Ben kıymayı biraz bol tuttum ama 200 veya 100 gram kıymayla da yapılabilir. Kıyma tabii ki lezzetine lezzet katıyor ama şart değil. Kıyma eklenmeden de yapılabilir. Tarife geri dönecek olursam eklediğimiz kıymanın rengi dönene kadar kavuruyoruz. Kıymanın rengi dönünce üzerine yine yemeklik doğranmış 4 tane yeşil biber ekliyoruz ve biberle de 2-3 dakika kavuruyoruz. Biberle de biraz kavurduktan sonra üzerine kabukları soyulup küp doğranmış 4 tane domates, 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik ve 1 çay kaşığı kırmızı pul biber ekleyip tüm malzemeler birbirine geçene kadar karıştırıyoruz. Ve domatesler yumuşayıp sulanana kadar pişiriyoruz.
Domatesler soğanana kadar biz de diğer sebzelerimizi doğrayabiliriz. Aslında doğrama bölümünü videoyu uzatmasını istemediğim için eklemeyi sevmiyorum ama kullandığım ürünlerin boyutlarını görmeniz açısından çok az da olsa ekledim. Kabuklarını soyup yıkadığımız 4 tane patates ve 1 tane havucu küp küp doğruyoruz. Doğradığımız patatesleri ve havucu pişmeye devam eden yemeğimizin üzerine ekliyoruz ve tüm malzemeler birbirine geçene kadar karıştırıyoruz. Haşladığımız karnabaharları ve suyu eklemeden patatesleri pişene kadar kavurmamız gerekiyor. Patateslere su eklemeden pişene kadar bu şekilde kavurursak inanın lezzetini normalden 5 kat daha fazla artırmış oluruz. Ama arada bir kapağı açıp karıştırmayı unutmayalım. Henüz hiç su eklemediğimiz için arada bir kapağı açıp karıştırmazsak dibine tutar. Onun için ara ara karıştırmayı unutmayalım lütfen. Patatesler piştikten sonra üzerine haşladığımız karnabaharı ve patateslerin üzerine basacak kadar kaynar su ekliyoruz. Ve karnabaharların yemeğin her tarafına dağılması için karıştırıyoruz. Bu aşamadan sonra kapağını kapatıp 2-3 dakika kaynatıyoruz ve altını kapatıyoruz. Yemeğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce tariflerimi izleyip yorum yapan herkese yürekten teşekkür edip kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.